Merhaba, hepiniz Demokratik Cumhuriyet ve Sosyalizm İleri şiarıyla örgütlediğimiz ikinci konferansımıza hoş geldiniz. Her günü bir gün öncesinden daha zor, daha çetin geçen ama aynı zamanda tarihsel öneminin arttığı günlerden geçiyoruz. Bu dönemde partimizin bütün birimleriyle aynı yöne baktık, aynı yere adımladık ve işte şimdi buradayız. Parti saflarımıza yeni katılan asır plastik işçileriyle buradayız. Dikmece'de zeytinliğine sahip çıkan, toprağını koruyan köylülerle buradayız. Depremde katliamın acısını yaşayamadan bu katil düzene karşı partimizle birlikte omuz omuza veren Antakyalılarla buradayız. Zeren Ertaş'ın ölümünden sonra üniversiteleri, yurtları sermaye ve iktidara karşı yaşam muharebesine çeviren genç yoldaşlarımla buradayız. Kadın yoldaşlarımla, ekolojistlerle, L G B T artılarla buradayız. Parti konferansımız bu birliktelik ve daha fazlasıyla örgütlendi. Şimdi bu konferans ile buradan çıkınca bütün gücümüzle, işçi sınıfı mücadelemizden gençlik mücadelemize, kadın mücadelemize, ekoloji mücadelemize, çocuk mücadelemize kadar demokratik cumhuriyet ve sosyalizm için ileriye atılacağımız bir dönemi ilan edeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz yoldaşlar, güç verdiniz. Hepinizi devrime olan bütün inancımla, saygıyla selamlıyorum. Çok duyuyoruz hepimiz, hele ki bugünlerde. Dünyanın çivisi çıktı. Herhalde bu benzetmenin hiç bu kadar gerçekliğe yaklaşmadığı günlerden geçiyoruz. Evet, dünyanın çivisi çıktı. Dünya kapitalist sistemin krizleriyle sarsılmaya devam ediyor. Ne eski devam edebiliyor, ne yerine yenisi inşa olabiliyor. Tam bir ara dönemdeyiz aslında. Tarihinin en geniş etki alanına yayılmış olan kapitalizm aynı zamanda yapısal sınırlarıyla çevrelenmiş durumda. Sermayenin sistemin yapısına ilişkin olan kar oranlarının düşme eğilimi bugün neoliberal politikaların azgınlaşmasıyla ama aynı zamanda finans sermayesinin devasa boyutlara ulaşmasıyla aşılmaya çalışılıyor. Ama yetmiyor. Aynı anda emekçilerin mülksüzleştirilme sürecini ve doğaya vahşice bir sömürü sürecini yaşıyoruz. Sistem girdiği her yeri proleterleştiriyor. Girdiği her yerde muazzam bir çelişki üretiyor. İki cephe çok net bir biçimde saflaştı arkadaşlar. Bir tarafta sayıları giderek azalan Ama servetlerine servet katlayan zenginler, diğer tarafta çoğalan, kitlesel, kitleselleşen ama yoksullaşan işçi sınıfı. En zengin yüzde birlik kesim geçtiğimiz iki sene geriye kalan yüzde doksan dokuzun toplam servetinin iki katı kadar kar etmiş durumda. Rakamlar ortada. Dünyanın tekstil üretim üssü olan Bangladeş'te ayda yetmiş dört dolara çalışmak zorunda bırakılıyor tekstil işçileri. Ama aynı patronlar, tekstil patronları Avrupa'da batılı ülkelere yaptıkları ihracatla yılda elli beş milyar dolar kazanıyorlar. Aynı yeryüzünde, aynı zaman diliminde yaşanan iki cepheden bahsediyoruz. Dünyanın bugün bize görünen bu sureti aslında bu pastadan kim daha fazla ne kadar pay alacak savaşı. Bütün gördüğümüz olgular, olaylar işte bu denklemin içerisinden belirleniyor. Sistem yapısal sınırları tarafından zorlandıkça devletler eliyle şirketlerin kârı için doğayı sömürmeye başlıyor. Tesadüf değil, dünyanın her yerinde aynı anda doğaya vahşice uygulanan devlet eliyle şirket kârı için saldırı süreci. Biz ise şu an sadece doğaya saldırmanın fragmanını yaşıyoruz ama felaketler ise yaklaşmaya devam ediyor. İklim değişiyor, sular tükeniyor, buzullar eriyor. Doğanın dengesinin bozulması bizlere felaket olarak geri dönüyor. İşte pandemi bunun bir örneğiydi. Yangınlar bunun bir örneğiydi, seller bunun bir örneğiydi. Sadece ise fragmanı. Bütün bu krizlerin zorlanması sonucu emperyalist ülkelerin arasındaki hegemonya savaşı keskinleşiyor. Vekalet savaşları döneminden büyük güçlerin sahada olacağı ve sıcak savaşların yaşanabileceği bir döneme doğru ilerliyoruz. Bugün A B D-Çin arasında somutlaşan hegemonya mücadelesi farklı coğrafyalara, coğrafyalara yayılarak savaşlarla birlikte aşılmaya çalışılıyor. Bugün Rusya ve Ukrayna arasında başlayan savaş, Türkiye'ye de yansıyan bu savaş işte bu hegemonya krizinin sonucu. Bugün Filistin'de yaşanan da budur. Bütün toplumun, bütün dünya halklarının gözleri önünde bir halkın soykırımı, toprakların işgal edilmesi, işte sistemin dayattığı normal tam olarak bu. Gazze'de geleceğin provasını yapıyorlar. Kendileri hazırlıklarını yapmış, askeri, siyasal, ideolojik tüm hazırlıklarını yapmış, bizi de bu provanın içine çekmeye çalışıyorlar. Onların rakamlarının açıkladığı oranlara bakılırsa bile bugün dünyanın yüzde üç nokta altısı iklim krizi, göç krizi, savaş yüzünden hareket halinde. Tarihte büyük kırılma olan kavimler göçünün bugünkü görünümünü yaşıyoruz aslında. İşte sevgili dostlar, yoldaşlar, bugün sistemin emekçilere gösterdiği suret tam olarak işte bu.
Dünyanın her yerinde çıplak bir sınıf savaşı sürüyor. Bugün bu savaşından belirlenmeyen hiçbir şey yok. Hukuk da bu süreçten belirleniyor. Burjuva hukukunun sınırlarına geldiğimiz durumdayız. İnsan haklarıymış, demokrasiymiş, ifade özgürlüğüymüş, örgütlenme hakkıymış, burjuva hukukunun çizdiği sınırlarda bile erozyonu oluyor. Bakın sadece Türkiye'de değil, bütün dünya ülkelerinde hukuk sermaye düzeninin birikim süreci için tam anlamıyla açık bir biçimde kullanılıyor. Evet, bu krizlerin hepsi bir dizi imkan sağlıyor. Sosyalistler için, komünistler için bir dizi imkan sağlıyor ama bugün dünya genelinde devrimci siyasal bir özneyle buluşamadıkça sermaye, sistem kendi çözümünü yaratıyor ve neofaşizmin yükseldiği bir sürecin içerisindeyiz. Arjantin'de, Hollanda'da sandıktan çıkan yoksul Müslüman düşmanlığı gibi görünse de ya da yolsuzluğun başka bir elite yüklenmesi gibi görünse de bilelim ki o sandıktan çıkan sermayenin bu süreçte yola kimle devam edeceğidir. Bizler bunu net bir biçimde görüyoruz. Evet, bugün dünya genelinde işçi sınıfının örgütlü olmadığı bir sürecin içerisindeyiz. Ama aynı zamanda en ufak, en ufak hareketlenmede dahi buna tahammül edemeyen bir sermaye gerçekliği var. Çünkü biliyorlar yoldaşlar, o en ufak hareketlenme bu sistemin sonunu getirebilecek bir ateşi, bir kıvılcımı başlatabilir. İşte sağ da bunu gördüğü için neofaşizmin yükselme sürecinin tam anlamıyla bu potansiyeli önleme işlevi gördüğünü söyleyebiliriz. Şimdi dünyadan yüzümüzü Türkiye'ye dönelim, Urfa'ya dönelim. Urfa Organize Sanayi Bölgesi'nde Özak tekstil işçileriyle Özak patronları arasındaymış gibi görünen mücadele de tam anlamıyla budur arkadaşlar. Emek ve sermaye arasında çıplak bir savaş sürüyor. Bu yüzden devlet bütün imkanlarını, ideolojik gücünü, fiziksel gücünü patronun arkasında, işçinin ise karşısında kullanıyor. O yüzden patronun talimatıyla valilik eylem yasağı getiriyor. O yüzden jandarma işçileri yerde sürükleyebiliyor. Bugün sermayenin birikim sürecinin nasıl devam edeceği konusunda devlet ve sermaye arasında muazzam bir kenetlenme var. Bunu görmemiz lazım. Bu önümüzdeki sürecin nasıl geçeceğini de bizlere net bir biçimde gösteriyor. Öyle ya da böyle meşruluğu tartışmalı seçimleri arkasına alarak iktidar rejimin inşasını hızlandırdı ve bir yol haritası işletiyor. Dikkat edelim, seçimden sonra uygulanan toplumsal, ekonomik, iktisadi bütün hamleler, siyasal hamleler bu planla bilinçli bir biçimde uyumlu şekilde işletiliyor. Halka açtıkları savaşı bitirmek istiyorlar, kazanmak istiyorlar. Muazzam güçlerini buraya yığmış durumdalar. İktidarın yol haritasını işletebilmesi için Önündeki bütün engelleri temizlemesi lazım. Bu yüzden bu ülkenin en onurlu direnişlerinden biri olan Gezi'yi mahkum etmeye, hapsetmeye çalışıyorlar. Bu yüzden Sivas davasını, Sivas katliam davasını zaman aşımına uğratıyorlar. Bu yüzden Hatay halkının oylarıyla seçilmiş Can Atalay'ı A Y M kararına rağmen serbest bırakmıyorlar. Bu yüzden Hrant Dink'in katilini serbest bırakıyorlar. Hepsi aslında tam anlamıyla bu planın işlemesi üzerine kurulu hamleler. Kürt halkı başta olmak üzere bu rejim aynı zamanda halklara düşman bir rejim. Bunun, bu sürecin sonlandırılmasını istiyorlar. Milyonlarca insanın iradesini temsil eden bir partinin bütün yöneticilerini tutsak ediyorlar. Yetmiyor ama baskı, düşmanlık, asimilasyon politikalarıyla bir halka diz çöktürmek istiyorlar. Kürt halkına diz çöktürebilirlerse biliyorlar ki halkın diğer kesimleri de diz çökecek, halkın diğer kesimleri de bu rejime itaat edecek, biat edecek. Bu da yetmiyor. Hüdapar ile bölgeye yükledikleri tarikatlar, cemaatler ile kontrol edilebilir bir Kürt halkı yaratmaya çalışıyorlar. Yetmiyor, sadece Kürt halkına değil, bu ülkede aynı zamanda eşit yurttaşlık mücadelesi veren Alevilere de bu tekçi ve asimilasyoncu politikaları uyguluyorlar.
Yaşasın halkların kardeşliği!
Yüzlerce yıldır katliamlara uğrayan Alevi halkına Sivas davasında, Sivas davasını zaman aşımına aldırdıkları kararla aslında şunu söylüyorlar. Bu ülkede Aleviler her an bir katliam tehdidi altında. Bu katliamı gerçekleştirenler ellerini kollarını rahatça, serbestçe gezebilirler. Hiçbir cezai işlem almayacaklar. Biz rejim olarak, biz iktidar olarak bunun garantisini veriyoruz diyorlar aslında. Ama esas rejim tahkimi çalışma rejiminde sağlanıyor. Tam bir soygun düzeni kurdular. Rasyonel politikalara dönüş söylemiyle ülke tarihinin en büyük servet transferini gerçekleştiriyorlar şu anda. Tüm şirketler karlarını açıklıyor. Yüzde beş yüz, yüzde altı yüz kar oranlarına ulaşmış durumda. Ama bir işçinin Temmuz ayında almış olduğu asgari ücret dört yüz otuz yedi dolara tekabül ederken şimdi üç yüz doksan iki dolara tekabül ediyor. Şimdi asgari ücrete hedeflenen enflasyona göre zam yapacaklarını, artış yapacaklarını açıkladılar. Görmüşsünüzdür, en zengin yüz kişi listesi açıklandı. Zenginlikleri dışında başka özellikleri var bunların. Hepsinin elinde işçi kanı var. Hepsi işçinin alın terine Çökerek servetlerini, servetlerine servet katmış durumda. Düşük ücretlerle, sendika düşmanlığıyla, işçinin canını yok sayarak, kamudan aldıkları ihalelerle, aldıkları vergi kıyaklarıyla servetlerine servet katlayan o zenginlerin yüz kişilik olan listesi açıklandı. Bu tabloda güvendikleri tek bir şey var arkadaşlar, emeğin örgütsüzlüğü. Emeğin örgütsüzlüğü üzerinden ilerliyorlar ve sermaye dikensiz bir gül bahçesi inşa ederken emeğe ise bir cehennemi koşulları dayatıyorlar. Kaçak maden ocağında çalışırken hayatını kaybeden göçmen işçinin yakılması, Limak Holding'e ait e, Finans Bankası şantiyesinde çalışan işçilere bir hafta boyunca sıcak su verilmemesi, Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlunun bu ülkede gelip bir motokuryeyi öldürdükten sonra hiçbir hukuksal işleme takılmadan indirimli tarifeli uçakla bu ülkeden gidebilmesi, işte dikensiz gül bahçesinin görünümü bu. İşte patrona uygulanan hukuk bu, işte işçiye uygulanan hukuk bu. Sermayenin bütün kesimleri orta vadeli planın ilanından sonra memnuniyetlerini dile getirdiler. Arka arkaya açıklamalar yaptılar. Or-
Motokurye işçisi yalnız değildir.
İşçiler açken patronlara huzur yok. Orta vadeli plan ilanı aslında Türkiye kapitalizminin önümüzdeki dönemdeki rotası. Bu rota şunu söylüyor, ücretleri baskılayacağız diyor, daha fazla baskılayacağız diyor, kamu harcamalarını kısacağız diyor. Aslında baktığımızda bu rota önümüzdeki dönemde işçiler açısından cehennemi koşulların daha da artması anlamına geliyor. Ama aynı zamanda bu cehennemi koşullar bilelim ki tıpkı Özak Tekstil işçilerinin olduğu gibi, tıpkı Asır plastik, plastik işçilerinin olduğu gibi, tıpkı Burda Bebek işçilerinin olduğu gibi çıplak sınıf savaşının yaşan, yaşanacağı bir sürece işaret ediyor. Ülkede inşaattan ihracata doğru kayış, pandemiyle birlikte tedarik zincirlerinde, değişen tedarik zincirlerinde Türkiye'nin almış olduğu pozisyon ve şimdi ilan edilen orta vadeli plan. Bütün bunları üst üste koyduğumuzda aslında iktidar şunu söylüyor. Bu ülkenin emek gücünü daha fazla ucuzlatacağız. Uluslararası sermayeye söylüyor aslında bunu. Gelin bu ülkede üretim yapın. Gelin bu ülkeden satın Biz size garanti veriyoruz ki bu emek sizin alabileceğiniz en ucuz emek olacak. O da yetmez sadece. Gelin derelerimizi, ormanlarımızı, e, topraklarımızı yağmalayın. E, uluslararası sermaye belli ki buna kulak vermiş. Orta vadeli planın ilanından sonra Dünya Bankası Türkiye'ye otuz beş milyar dolar kaynak ayıracağını e, aktardı. Bu tabii ki bize şunu gösteriyor. Uluslararası sermayenin orta vadeli planın onaylanması anlamına geliyor ama iktidarın da uluslararası sermayeye bu ülkenin emeğini daha fazla ucuzlattıracağını, ucuz bir emek cenneti haline getireceğinin teminatını vermiş olduğunu gösteriyor. Ve şimdi iktidarın bütün yaptığı hamleler tam da bu zemini gerçekleştirmeye dönük. Sınıflarının çıkarı neyi gerektiriyorsa aslında onu yapıyorlar. Bütün hamleleri topladığımızda iktidarın yol haritasında bilinçli bir rejimin inşası zeminine oturuyor. Bir yandan halka korku yayıyorlar, bir yandan işçileri köleleştiriyorlar. Aslında bu sermaye düzeninin, bu iktidar düzeninin değişmeyeceği anlamını kalıcılaştırmaya çalışıyorlar halk nezdinde. Ama diğer taraftan krizlerin derinleştiğini görmemiz lazım. O kadar da güçlü değiller. Bütün hamlelerin sonunu getiremiyorlar. Meşruluk zeminleri gittikçe aşınıyor. Ayakta kalabilmek için sürekli hamle yapmak zorundalar. Her gün yeni bir hamleyle ülkeyi böyle bir türbülansın içerisine doğru sürüklüyorlar. Baktığında aslında bu rejimin istikrar ve normallik kazanamadığı bir, da bir sürecin içerisindeyiz. Diğer bir tarafıyla da direnenlerin direnişlerinin hala bir biçimde sürebildiği bir ülkede bir e, konjektürün içerisindeyiz. Diğer taraftan seçimlerde düzen partilerinin faşist rejim karşısında nasıl çözüldüğünü gördük. Faşist gidişe karşı koymayan, aslında bu gidişin özüyle bir derdi olmayan, sadece görünümünde ufak değişiklikler öneren ve hedefleyen, halkın değil sermayenin çıkarını merkeze alan bu düzen partileri sayesinde iktidar bugün bu adımları atabiliyor. Bunu net bir biçimde görmemiz lazım. Şimdi başka başka isimlerle halkın umutlarını yeniden sömürmenin planlarını, hamlelerini yapıyorlar. Seçimler sadece düzen partileri açısından bir dağılmaya, bozulmaya yol açmadı. Seçimler aynı zamanda bizim cephemizde de önemli kırılmalar yarattı. Bunu da görmezden gelemeyiz, üstünden atlayamayız. altı Şubat katliamında sosyalistlerin hızlıca bölgede olması, halkla dayanışma bağlarını kurabilmesi aslında bunun başka bir siyasal eşiğe sıçratabilmesinin zemini olabilirdi. Ama biz sosyalistler bu eşiği tam anlamıyla e, sıçratamadık ve başka bir siyasal gücü inşa edemedik. Bileşeni olduğumuz Emek ve Özgürlük İttifakı baktığında bu sürecin içerisinde bambaşka bir Türkiye konjektürünü yaratabilecekken ne hedeflediği mücadele ittifakı olabildi ne de e, o anın içerisinde önemli bir Kavşak olan seçim, seçim ittifakını gerçekleştirebildi. Şimdi e, ittifakın kendisi sorgulanıyor ama biz söyleyelim, ittifakın kendisi değil yanlış olan. Yanlış olan özneyi silikleştiren tartışmalar yapmak, genel değerlendirmeler yapmak, üstünden sorumluluğu atmak. Yanlış olan bu tarihsel sürecin içerisinde kendi küçük hesaplarını ittifaka dayatmak. Yanlış olan halkın bu kadar sahici bir odağa ihtiyacı varken bütün sorumluluğu hissetmeyip bu sorumluluğu üstünden atmak. Kendi zaaflarından kaçarak şimdi ittifakı yanlışlayanlar e, tarihsel bir hata yapıyorlar. Biz şimdiden bunu söylemek istiyoruz. Emek ve Özgürlük İttifakı değildi. Tam da şu anda daha fazla ihtiyaç, ihtiyacımız olduğu bir zemine işaret ediyor. Bugün Türkiye'de sosyalistlerin ve Kürt Özgürlük Hareketi'nin yan yanalığı ancak bu rejimin karşısında bir barajı inşa edebilir ve aynı zamanda bir demokratik cumhuriyeti inşa edebilir. Ama şunu da söylemek istiyoruz. Şunu da söylemek istiyoruz. Biz inşası iddiasıyla çıktık yola ve şimdi buradayız. Yaptığımız her şey bizi belirledi, buraya getirdi ama yapamadıklarımız da belirledi. Şimdi daha zorlu, daha sert bir sürece doğru ilerliyoruz. Bütün gücü ve kurumlarıyla sermayeyle birlikte kenetlenmiş devlet, işçiye, kadına, çocuğa, ekolojiye, doğaya düşman bir cehennemi planı e, uyguluyor, hayata geçiriyor. O zaman bu planı boşa düşürecek bir hazırlık içerisinde olmamız gerekiyor. Biz parti olarak bu çetin döneme hazırız diyoruz aslında bu konferansla. Partimiz bu dönem işçiyi çöp yerine koyan, işçinin kanından beslenen patronların yakasının bırakmayacak ve onlara huzur vermeyecek. Partimiz işçi sınıfının partisidir. Sınıfın çıkarları nerede, ne gerektiriyorsa bizler orada onu yapıyor olacağız. Bu kıyıcı düzen karşısında birbirine kenetlenmiş güçlü bir işçi sınıfının örgütlenmesini yaratacağız. Partimiz binlerce yıldır kadın emeğinin sömürülmesine, kadın bedeninin sömürülmesine ve şimdiki onun temsilcisi olan iktidar güçlerine, onun hukukuna, saldırılarına da aşina. Partimiz kendi kurtuluşunun mücadelesini veren kadınların partisi aynı zamanda. Bu mücadeleyi bu konferansta daha da güçlendireceğiz. Partimiz doğadaki her şeyi sermaye gözüyle bakanların karşısında daha güçlü ekoloji mücadelesi verecek. Oturduğumuz evlere, deremize, ormanımıza göz dikenler bizleri karşısında bulacaklar. Partimiz dostlar, halklarla, inançlarla, göçmenlerle, Gençlerle, kadınlarla iç içe nefes alıp veren bir partidir. Bu salonun bileşimindeki renkliliktir aslında partimizin özü. Dün böyleydik, bugün de böyleyiz, yarın daha güçlü olacağız. Bugün çağrımız demokratik cumhuriyet ve sosyalizm için ileri. Bizler aslında demokratik cumhuriyet deyince halka somut sorunlarının somut çözümünden başka bir şey önermiyoruz. Eğer insanca yaşamak istiyorsan bu sistemin içerisinde bugün mücadele etmek zorundasın diyoruz. Mücadele edeceğin alan, ihtiyaçların karşılanacağı alan da demokratik cumhuriyettir diyoruz. Sosyalizme giden yol buradan geçer diyoruz. Hatta bu yolun kendisidir diyoruz. Şimdi yoldaşlar bu konferansla birlikte bu talebin, bu şiarın, bu iddianın kitlelerle daha fazla buluşmasına ihtiyacımız var. Bu yürüyüşü kitleselleştirebilmemize ihtiyacımız var. Partinin bayrağını bugün buraya getiren yoldaşlarım, şimdi yapmamız gereken bu konferanstan sonra herkesin olduğu yerde daha fazla öne çıkması, ileriye atılması. Bugün konferansımız bitecek. Bugünden sonra nerede olmamız gerekiyorsa bizler orada olacağız. Bu geçen zamanın içerisinde toplumun her bir damarında gezdik, dolaştık, şekil verdik, şekil aldık. Pandemiden tutalım depremlere kadar egemenlerin halkı yüzüstü bıraktığı her yerde biz vardık. Halkla omuz omuza mücadele ettik, güç biriktirdik. Şimdi işçi sınıfına, bu halka, bu ülkenin halklarına devrimci sorumluluğumuzu yerine getirmenin zamanı. Önümüzdeki bütün eşikleri aşıp bayrağımızı, sözümüzü toplumsallaştırmanın zamanı. Bizler bu konferansta diyoruz ki aslında bu bizim zamanımız, onların değil. Biz yaparsak olacak, biz yaparsak bu yol açılacak. Bu yol bizim, bu yol dünya halklarının bağrına, yakasına yapışan kapitalizmi söküp atacağımız yoldur. Bu yol direnen Filistin halkının nehirden denize uzanan özgürlük yoludur. Bu yol işçi sınıfının kurtuluşunun yoludur. Evet, devrim yolu dik ve zor ama umudumuz tam, duruşumuz kararlı, inancımız güçlüdür yoldaşlar. Mutlaka başaracağız, mutlaka başaracağız. Yaşasın devrim, yaşasın sosyalizm.